KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Geçmişte, kriptonun şöhret iddiası, patlayıcı getirileriydi. Ancak fiyatlar düştükçe, bazı yatırımcılar potansiyelini sorguluyor. Kripto uzmanı Katie Brockman'a göre, kripto para ile zengin olmak hala mümkün. Ancak doğru stratejiyi gerektiriyor. Uzmanın değerlendirmelerini ve yorumlarını okuyucularımız için hazırladık. Kripto fiyatları düşerken hala yatırım yapmaya değer mi? Geçtiğimiz birkaç yıl boyunca, kripto para birimi yüksek getirileriyle ünlüydü. Örneğin Ethereum, ETH fiyatının son 3 yılda yaklaşık %800 arttığını gördü. Solana, Sol başlangıcından bu yana %3600'den değer kazandı. Shiba Inu, SHIB ise 2020'deki en düşük noktasından bu yana şaşırtıcı bir şekilde %23 milyon 600 bin artış kaydetti. Erken yatırım yapsaydınız ne kadar kazanabileceğinizi düşünmek genellikle cezbedicidir. Ancak kripto para fiyatları geçen yılın sonundan beri düşüyor. Birçok yatırımcı yatırım yapmaya değip değmeyeceğini merak ediyor. Kripto ile çok para kazanmak ve potansiyel olarak milyoner statüsüne ulaşmak hala mümkün mü? Bu stratejinize bağlı. Kripto para neden hala kazançlı olabilir? Kripto para birimlerine yatırım yaparken hatırlanması gereken en önemli şey, bunun uzun vadeli bir strateji olmasıdır. Nispeten kısa sürede çok para kazanmak mümkün. Bununla birlikte, amacın bu olmaması gerekiyor. Oynaklık, kripto sektöründe son derece yaygın. Bazen bu düşüşler şiddetli olur. Bir gecede milyoner olmayı hedefliyorsanız, bu oynaklık işinizi son derece zorlaştıracak. Ancak bu düşüşlere rağmen uzun vadede önemli kazanımlar görmek mümkün. Örnek olay, 2018'de, Ethereum'un fiyatı yıl boyunca %95'e yakın düştü. Ancak, en düşük noktasına yatırım yapmış olsaydınız, o zamandan bu yana %1900'e yakın getiri elde ederdiniz. Kripto piyasası bir bütün olarak son aylarda zorlanıyor. Bununla birlikte, bu zamanla çok para kazanamayacağınız anlamına gelmiyor. Milyoner olacağınızın garantisi yok. Ancak doğru yerlere yatırım yaparsanız ve bu yatırımları uzun vadede tutarsanız, yine de önemli getiriler görmek mümkün. Başarılı bir kripto para yatırımının anahtarı ne? Açık olmak gerekirse, kimse kriptonun zaman içinde nasıl bir fiyat alacağını kesin olarak bilmiyor. Tüm sektör bu noktada hala spekülatif. Dolayısıyla en güçlü yatırımların bile başarılı olacağı garanti değil. Ancak, doğru stratejinin zamanla para kazanma şansınızı artırması mümkün. Uzun vadeli bir bakış açısına sahip olmanın yanı sıra, yatırımlarınızı akıllıca seçmek de önemli. Hiç kimse hangi kripto para birimlerinin zaman içinde gelişeceğini kesin olarak söyleyemez. Bununla birlikte, gerçek hayatta en çok fayda sağlayanlar başarılı olma olasılığı en yüksek olanlardır.
Örneğin, Bitcoin ve Ethereum gibi kripto paralar, en popüler ve yaygın olarak kullanıldıkları için biraz daha güvenli seçenekler. Yine, bu mutlaka başarılı olacakları anlamına gelmiyor. Ancak diğer birçok küçük tokenden daha fazla gerçek dünya faydasına sahip oldukları için, uzun vadede kalmaları daha olası. Öte yandan, Shiba Inu gibi kripto para birimleri daha fazla risk taşıyor. SHIB'nin ün kazanması, büyük ölçüde kripto üzerindeki hype'e dayanıyordu. Faydasını geliştirmek için adımlar atmasına rağmen, sektörde hala güçlü bir rekabet avantajından yoksun. Kripto dünyasında hiçbir şey imkansız değil. Ancak, Shiba Inu gibi tokenler zorlu bir savaşla karşı karşıya kalacak. Tüm kripto piyasası bir çöküş içindeyken, gelecek hakkında karamsar hissetmek kolaydır. Ancak, doğru stratejiye sahip olduğunuz sürece, kriptoya yatırım yaparak servet elde etmek hala mümkün. Sektörde tam olarak ne olacağını kimse bilmiyor. Dolayısıyla, kriptoya yatırım yapmanın sizi milyoner yapıp yapmayacağını kesin olarak söylemek imkansız. Ancak doğru yaklaşımla, kendinize mümkün olduğunca çok kazanma konusunda en iyi şansı verebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.